Hiç uyumak istemiyorum. Bir saat uyuyakalmışım. Saat de geç olmuş. Ben hala uyuyamıyorum. Neyse Louis uyandırayım. O bir çözüm bulur. Louis, Louis, Louis uyan. Ne oldu? Louis, de şey, pijama partisi yapalım mı? Olur. Tamam hadi gel aşağı inelim. Ama dikkat et. Eğer yakalanırsak kötü olur. Tamam bak. Bunun içinde gereken bir sürü malzeme var. Bunu sen de takacaksın kafana. O yüzden oraya koy. Ya hayır oraya koyma. Orada çok fazla şey var. Kaybolur. Hmm, bu arada bu pinyatayı kullanalım diyecektim. Ama kullanamayız. Çünkü bu pinyata çok eski olduğu için parçaları gözümüze falan girebilir. Ya yapma. Niye ya? Niye ya? Ne, baksana. Kerebe oynayalım mı? Olur. Şu pinyatayı falan koy bunun içine. Zaten ihtiyacımız yok. Ya öf girmiyor. Koyamıyorum. Hı, hı. Öf gir. Hı. Tamam. Güzel. Hadi ebe sensin. Ya niye ebe benim? Çünkü onu ilk sen gözüne taktım. Üf, böyle saçma bir şey ben hayatımda hiç görmedim. <laughs> Neyse hadi. Hmm, kaça kadar sayayım? Kaça kadar saymayı biliyorsan. Bir, iki, üç. Hadi gel de bul beni. Ay, ay, hoppa. Boing, boing. Ah! Ay. Ya bir şey olmaz onun. Ya üf, ne bir şey olmaz. Ya hayır, sakın ağlama, sakın ağlama bak. Çok pis yaparlar bize. Kızarlar bize. Tamam, bana su getir. Üf, tamam. Ama oraya ne uzanacağım ben? Hmm, eh. Eh. Uy. Bıçağa dikkat ederek tutundum. Ah, aldım. Nasıl atlayacağım? Ee, ıy, indim. Tamam.
Al. Aferin, böyle çalış. Köle. Ya ben senin kölen değil. Sus sus. Hmm. Çekil be. Tamam. Ver. Hmm. Ne yapalım? Bunu açalım mı? Olmaz. Gel film izleyelim. Hmm, bunu izleyelim. Tamam, robot yine. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya neden korkuyorsun? Gel aşkım. Ya benim köpeğim de. Kendi köpeğinden korkar mı insan? Havladı ama bir anda korktum. Üf. Köpek izleyemez bunu ama korkar. Niye korksun ya? Dört yaş üstü bir şey. Sen bunun dört yaş olduğunu, dört yaş üstü olduğunu nereden biliyorsun? Bizim okuma yazmamız yok ki. Ya babam söyledi. Üf, neyse gel. Yatmak istemiyor musun? Burada durman lazım, tamam mı? Hı? Hadi bay bay. Hı. Geldim. Ah, çok güzel. <laughs> Bekle, ben bize atıştırmalık getireceğim. Ne var dolapta? Hı, süt. Hı, şu bardağı alayım. Em, bir dakika. Rafı sallasam şöyle şuradan. Hı. Ah, düştü. Son anda tuttum ama zaten. Neyse süt, süt koyayım. İnşallah bu sütün tadı güzeldir. Çok koyu gözüküyor çünkü. Geldim. Hadi içelim.
Hmm, çok güzel. Bakayım. Çok güzelmiş. Evet. Neyse bak bunlar burada kalsın. Ben bize yiyecek getireceğim. Bakayım burası boş. O zaman aşağıdaki salatalık yiyelim. Salatalık seviyor musun? Seviyorum. Tamam o zaman. Şunu şuraya koysak. Kessem şöyle. <laughs> Al. Avcumdan ye. Tamam. Ya bana da ver bebeğim. <laughs> Hmm, çok güzel. Üf. Ya fırlatma bak kırılır. Kırılırsa eğer annemiz bizi kızar. <laughs> Çok komik. <laughs> Evet çok komik. <laughs> Çok komik. Bir ses mi duyuyorum ya? Allah Allah. Um, Allah Allah. Bir telefonumu alayım gideyim. Hmm, uykum da var. İki bardak eksik yukarıda. Aa, aa. Bunlar ne? Aa, film bitti. Neyse hadi gel. Şunları yakalım. <laughs> Çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada? Üf, kapat. Ne yapıyorsunuz burada? A- anne, sana yakalanırız demiştim. Yakalanacaksınız tabii. Anne şey, biz özür dileriz. Benim uykum gelmemişti. Ben de pijama partisi yapalım mı demiştim. Bak kızım pijama partisi. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak saat kaç haberiniz var mı? Bakın. Aa, saat on iki. Aa, sen nereden biliyorsun? Kuzenim öğretti. Kuzenimiz. Üf, neyse. Neyse. Saat on iki bakın. Saat gece on iki. Artık yatmanız lazım. Hadi gelin bakalım. Sen de gel. Tut bakayım kızım şunu. Anne ama bunlar ne olacak? Bunları ben sabah kaldırırım hadi.
Yatın artık, Allah Allah. Korkunuz. Allah Allah. Ne oluyor ya? Ah, merhaba. Uyanmışsın. Günaydın. Saat daha on iki. Gece on iki. Sizin bu başınızdakiler ne? Çocuklar pijama, pijama partisi yapmak istemişler. Bu saatte piz-, pijama partisi. Bu saatte pijama partisi mi yapılır? Yani hayır, aslında birazcık daha erken başlamışlar. Bir saat önce falan. Ee, bir buçuk saat önce. Sen nereden biliyorsun bunu? Kuzenimiz söyledi. Sonunda doğru söyleyebildin. Sus. Ah ayağım küpe bastım. Sana odanı topla demiştim. Odasını sonra toplar o. <laughs> Ne oldu? Ayrıca kızım senin odan da dağınık. <laughs> Neyse, konumuz bu değil. Bakın. Böyle şeyler... Benim de alarmım. Ben alarmı birazcık geç saate kurum, erken saate kurmuş olabilirim. Baba özür dileriz. Bir daha olmayacak. Tamam bakın benim de, beni de uykumdan uyandırdınız. Yarın ben işe gideceğim. Ben yatıyorum. Hadi yatın bakalım. İyi geceler anne. İyi geceler. Hadi sen de yat. Üfleme. Tamam. Sana üfleme dedim. Tamam. Böyle şey olur mu ya? Allah Allah.